Yani Bjelica bu oyuncuyu neye bakarak aldı açıkçası ben de bilmiyorum ama Fernandez de takımdan gönderilecek oyuncuların başında geliyor. Buna göre transfer hamleleri şekillenecek tabii ki de. Trabzonspor 8 numara için ilk olarak geçen sezon yine Hatay'da forma giyen Dele-Bashiru'yu istedi. Aslında oyuncunun Süper Lig'de 2 milyon euro çıkış maddesi vardı ama Avrupa'dan 7-8 milyon euroluk teklifler gelince onu bir şekilde kendilerine göre ayarladılar. Başvuru iptal oldu. Bu noktada Avcı Ndidi hamlesi istedi. Ama Ndidi'nin yüksek maaş talebi oldu. 4 milyon euro gibi bir rakam. Trabzonspor zaten şu anda aslında yüksek paraları, yüksek rakamları Onuachu transferine sakladı. Onu son ana kadar bekletmek istiyor. Southampton'la görüşmeleri sürdürüyorlar. Southampton'ın sahibiyle Göztepe'nin sahibi zaten ortak ve aynı, yani o anlamda söylüyorum. Bu noktada yine Göztepe'ye oyuncu takası da önerilip biraz daha rakamı aşağı çekebilirler mi bilmiyorum. 15 milyon euro gibi bir rakam Trabzonspor ödeyemez. Ödememeli de zaten.